Halkçılık tipleri yedi. Avrupa'da popülist söyleme ilişkin son yıllarda ilginin arttığı gözlemleniyor. Kimi zaman yükselen milliyetçilik biçiminde sunulan toplumsal dalgalanmanın nedenleri üzerine çalışılırken, kimi yazarlar da yeni bir tiyatronun dramaturgi sergilendiği kanısında. Örneğin Gerard Brass, geçen yazıda sözünü ettiğimiz Federico Tarragoni'nin Popülizmin Demokratik Esprisi başlıklı çalışmasını bu bağlamda eleştirmeyi denemektedir. Gerard Brass'a göre, nasıl liberal tiyatro karşısında sınıf savaşı tiyatrosu geliştirilmiş ise, şimdi de bir popülizm tiyatrosu gündeme yerleştirilmiş bulunmaktadır. Başka bir deyişle, bir politik kuram kavramı olan popülizm, Yves Sitton tarafından ileri sürülen medya oligarşisi, madiarşi yoluyla siyaset sahnesinde sahneye konulmuş bulunmaktadır. Bilindiği kadarıyla İtalya'da Berlusconi'nin ve Türkiye'de Doktor Recep'in, medyanın büyük çoğunluğunu tekeli altına almış olması söz konusu, mediarşinin hiç de yabana atılır bir gelişme olmadığını gösteriyor olabilir. Eğer Türkiye'deki üniversitelerin denetim altına alınması da göz önüne alınırsa, politik kuramın temel kavramlarının nasıl, keyfe göre, göre yorumlanacağını kestirmek pek zor olmayacaktır. Oysa, yadsınması boş bir çaba olarak bilinmektedir ki, popülizm kavramının sol bir anlayışa ait olduğu tarihsel bir gerçekliktir. Madiarşi ise, bilimsel bir çözümleme yapmak yerine, belli bir yöne yönlendirmek için yapay bir zihniyet yaratılmasına yardımcı olmaya çalışmaktadır. Özellikle Türkiye'de belli bir dava adamı yaratılmak istenmesi bunun en somut kanıtı olarak görülebilir. Dava nedir, ne zaman gerçekleştirilmiş olacaktır gibi sorular her zaman boşlukta kalmaktadır. Bununla birlikte, Gerard Brass'a göre, gerek sol ve gerekse madiarçı anlayışların her ikisi de halk adına bir söylem geliştirdikleri için bir etnonasyonalizmeden sakınmaları pek kolay olmayacaktır. Zaten sözde yükselen milliyetçilik anlayışı ile dünya genelinde yükselen bir popülist söylem arasındaki ayrım çizgilerini belirlemek de ilk bakışta kolay olmayabilecektir.
Tam da bu nedenle, örneğin sözde yerli ve milli bir anlayışa karşı halkçı bir söylemin geliştirilmesinin gerekliliği ortaya çıkmış olmaktadır. Ancak öncelikle halkın yeniden tanımlanması gerekmeyecek midir? Oysa biliyoruz ki özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra, örneğin Ulus ve Ulusalcılık Ernst Gellner, Nations et Nationalisme, Paris, Payot bin dokuz yüz seksen üç türü yayınlarda olağanüstü bir artış gözlemlenmesine karşın, doğru dürüst bir halk tanımlanması yapılamamıştır. Eğer ulus ve ulusçuluk bağlamından hareket edilecek olursa, popülizmin de milliyetçilik ya da ulusalcılıktan bir farkı kalmayacaktır. İşte seksenli yıllardan sonra ortaya çıktığı ileri sürülen ve demokrasi krizi olarak adlandırılan temsil ve yönetim sorunlarına çözüm olarak yazarına göre değişen bir popülizm anlayışı geliştirilmek istenmiştir. Kuşkusuz bu anlayışın tarihsel temellerine inmek için on dokuzuncu yüzyıl düşünürlerine değin gitmenin büyük bir yararının olmayacağı söylenebilir. Çünkü o dönemde örneğin Michelet için, halk için konuşan ve halktan biri olup halk gibi kalacak olan herkes halkçı yani popülist olarak tanımlanabilirdi. Oysa günümüzde halk için deyip kendisi için çalışan, halktan biri olarak gelip halktan uzaklaşan birini her ne yaparsa yapsın, ne halkçı ve ne de popülist olarak tanımlamanın olanak ve olasılığı yoktur. Tam tersine, halkın bizzat emansipasyon yani kendi rüştünü ispatlama durumunda bir halkın varlığından söz edilebileceği söylenebilir. Kuşkusuz bu halkın rüştünü ispatlaması için çalışana da halkçı denilebilecektir. Bunun için de Gramsci'nin dediği gibi, devletin ya da toplumsal yapının yarattığı bir ulusal, halkçı imajın, imaginaire national populaire, yıkılması ve ya da yeniden kurulması gerekmektedir ki, kimi yazarların halk kurmak teriminden söz etmiştik. Sürecek. Gerard Bras, La Dramaturgie Populiste, et ses impasses, Analyse Opinion Critique, A O C, on sekiz Novembre iki bin yirmi bir, Federico Tarragoni, L'Esprit démocratique du Populisme, Paris, La Découverte iki bin on dokuz.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson.
altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.